Merhaba arkadaşlar, VolcanoGaming'de bir videoda beraberiz. O tüfeğimiz olmuş, silahımız, mermi arayacağız şimdi. Mermimiz yok abi. Kesin. Oha, ağzındaki sigara mı onun? Şimdi bize mermi lazım. Bence vur. Abi vuramıyor musun? Vur. Silahla vuralım. Mermimiz var mı bizim? Keşke o mermimiz olsaydı. Uuu. Ama tek vuruşta öldürüyoruz neredeyse. Aa, sağımızda adam var. Etrafta hiç ağaç olur olmaz mı ya? Abi duyulmayacak bir yere gir. Duyun, suyun altına gir, duymasınlar seni. Sesini. Tamam, duymuyoruz. Duymuyor, duymuyor, duymuyor. Oh. Bak şu kenarda şey var. Mesela arkadaşlar. Şu an göster. Şurada kulaktan en sağda blood'un altında kan şu anda azalıyor bizim. Bu arada. Bandaj var mı? Yine öleceğiz yani. on bin kanımız kalmış. Çok salakça malca oynuyoruz. Ya, ilk defa oynuyoruz da ondan. Aa, check blood levels olduk. O ne demek? Check blood. Oradan atlayamasak. Hah hah. Orada ne var? Boşu boşuna geldik. Ne? Bir dakika. Şurada arkada adam var mı bakalım. Geliyor bir tane. Aşağıda. yedi ammomuz kalmış. Bu arada ammo ne onu da anlamadım ben. sekiz bin. Aha, o kanımız azalıyor bu arada. Bir an önce şey. Aha, silahımız da bitti. Bitmek üzere. Bitmek üzere. T o T N T değil mi anlamadım ben. O neydi?
E, F'ye basarak reload yapıyormuşuz. F'ye bir basalım. Akşam oluyor beyler, dağılın. Gitme. Aha ağaç. Kılıç yapacağız inşallah. Hemen şu ağaçları, ay odunları hemen bunu plank yapalım. Hem de hemen. Bitmek için. Hayır, hayır, asla. Asla. Zombi gelirse. Zo- dört zombi öldürmüşüz bu arada. Ve altı kanımız. Öleceğiz ya. Artık ölme yok. Ve şu silah şey tutma meselesi çok güzelmiş. Orada silah tutuyor ya. Tahta kılıç. Keşke odunlardan zırh da yapılsa. Ev yap hemen. Ev yapalım. Ev yap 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 yap. Küçük barınaklı bir şey. Bu arada kanımız da azalıyor. Öleceğiz. Öldük ya. Neyse ki evi, yani ev yaptık. Chest yapalım. Hemen chest yapalım. Chest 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 chest. Eşyalarımızı ona koyalım. Çünkü buludumuz az. Ben buluda göz diktim zaten. Ya bir chest chest. Chest. Oley. Chest. Chest nasıl yapılıyordu harbiden ben? Bir dakika, ha şeyleydi. Çifte chest. İç, içine koy eşyaları. Kılıç hariç. Tamam, evimizi buluruz artık. Hatta onu da koy. Buludumuz azalıyor. Abi chest'e koy hemen. Chest'e koy. Bulut azalıyor. Bir dakika. Wow. Şu chest'e koyalım hemen. Tamam. Dibimizde arkamızda bir şey vardı sanki. Yok, chest. Crafting'miş.
Orayı da kapattım. Şurada chest'li yer var. Orayı da koyarsak. Şu kılıcı da hemen chest'e koyalım. üç bin kalmış. Bu arada ammo sıfır sıfır oldu. Fark ettiyseniz. Dalma. Sana geliyor. Oradan girerler eve bence. Top kazamız mübarek olsun. Hadi. Artık. Allah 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 Allah. Geber seni pislik zombi. Blood'umuz gittikçe o o blood'umuz gittikçe azalıyor. Bize vurdukça. Binler, bine düştü. Geberiyoruz. Geberiyoruz. bin iki yüz, bin, bin sekiz yüz falan. Şu an bir level olduk. Chest'e şeylerimizi koyalım. Öleceğiz de. Koyalım mı? Koy devam ya. Tamam geberdik belli de. O belli. Var ya eşyayı suda kaybetmeyelim. Hı? Anlamadım. Bir dakika ya. Şu kulaklık rahatsız ediyor. Şunu anlamadım. beş yüz. Bırak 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 bırak. Tamam. Onurumuzdan ölelim. Hadi. Onurumla öleceğim ben. Allah zombiye dalacağım. Allah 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 diyor. Ama bir dakika dalayım ya da. Allah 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 Allah. Geber zombi. Geber. kırk beş. Abi, ölün bulut ne oluyor acaba? Öldük. Skorumuz yirmi bir. Bu arada dokuz dakika mı oldu? Evet. İkinci videoda devam edeceğiz. Aa, skinimiz de gitmiş. Skinimizin ne çıktı? Kanımızı da filan morfin bulduk arkadaşlar.
E, ikinci videoda görüşmek üzere. Üçüncü videoda. Bu iki. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.